Peki ya bir gün, ruhunuz bedeninizi terk edip farklı bir boyuta yolculuk edebilseydi? Binlerce yıldır insanları büyüleyen ve hala tam olarak açıklanamayan bir konu var: astral seyahat. İnsanlar bu deneyimi, genellikle uyku sırasında, derin meditasyon halindeyken ya da trans durumdayken yaşadıklarını söylüyor. En çok aktarılan şey ise, bir anda bedenlerinden ayrıldıklarını hissetmek ve tavandan aşağıya kendi bedenlerine bakmaları. İlk başta rüya gibi gelir ama son derece gerçekçi hissedilir. Bazıları kendi evlerini aşıp başka şehirlere yolculuk ettiğini anlatır. Kimileri hiç bilmedikleri yerleri gördüğünü söyler. Hatta bazıları, evrenin derinliklerine, yıldızların arasına kadar yolculuk yaptıklarını iddia eder. Anlatıların ortak noktası ise ruh ile bedeni birbirine bağladığına inanılan gümüş kordon. Bu bağ kopmadığı sürece kişi güvenle bedenine geri döner. Astral seyahatin kökleri çok eskiye dayanıyor. Antik Mısır'da rahipler, ruhun bedenden ayrılarak farklı boyutlara yolculuk ettiğini yazıtlara kazımışlardı. Bu ruh, Ka olarak adlandırılırdı ve ölüm sonrası yaşamla bağlantısı olduğuna inanılırdı. Rahipler, ölülerin ruhlarını yönlendirmek için ritüeller uygular ve meditasyon yoluyla kanın güvenli yolculuk yapmasını sağlardı. Bu yazıtlarda, ruhun bedenden ayrılması sırasında neler gördüğü ve hangi sembollerin eşlik ettiği detaylı şekilde aktarılırdı. Tibet Budizminde benzer bir anlayış vardır. Keşişler, derin meditasyon sırasında bedenlerini terk ederek farklı boyutları gözlemlediklerini anlatırlar. Bu yolculuklar, ruhsal aydınlanmanın bir parçası olarak görülürdü. Tibet metinlerinde, astral seyahat sırasında karşılaşılan manzaralar, ışıklar ve sesler ayrıntılı olarak betimlenir. Keşişler, bu deneyimlerin bilinçlerini geliştirdiğini ve evrenin düzenini anlamalarına yardımcı olduğunu söyler. Şamanlar da astral yolculukların pratiğini uzun zamandır uygular. Ruhlarını hayvan rehberleriyle rüya aleminde yolculuğa çıkarır ve buradan edindikleri bilgileri topluluklarına aktarırlar. Bu yolculuklar, sadece kişisel bir deneyim değil, aynı zamanda topluluğun ruhsal ve fiziksel iyiliğine hizmet eder. Şamanların ritüellerinde kullanılan davullar, nefes teknikleri ve bitkisel karışımlar, astral deneyimi tetikleyen araçlar olarak anlatılır. İslam tasavvufunda da benzer deneyimler bulunur. Mevlana ve bazı sufiler, rüyalar aracılığıyla ruhun yolculuk yaptığını ve bu yolculukların insanın ruhsal olgunlaşmasına katkı sağladığını ifade etmişlerdir. Sufiler, rüyalar ve meditasyon yoluyla ruhun sınırlarını keşfetmenin, insanın ahlaki ve ruhsal gelişimi için bir araç olduğunu söyler. Modern çağda ise astral seyahat deneyimlerini belgelenmiş şekilde aktaran en ünlü isimlerden biri Robert Monroe'dur. 1950'lerden itibaren yaşadığı yüzlerce beden dışı deneyimi kitaplaştırdı ve Monroe Enstitüsü'nü kurarak bilinç ve ruhsal yolculukları bilimsel bir araştırma alanı haline getirdi. Monroe'nun deneyimlerinden biri, astral seyahat sırasında başka bir odada duran bir nesneyi doğru şekilde gözlemlemesiydi.
Bu ve benzeri vakalar, astral deneyimlerin sadece zihnin bir oyunu olmadığını düşündüren sebepler arasında sayılır. Hatta bazı iddialara göre, devletler bile bu konuyla ilgilenmiştir. Soğuk Savaş döneminde astral projeksiyon araştırmaları yapılmış ve bazı gizli projeler kapsamında test edilmiştir. İnsanların ruhsal yetenekleri ve bilinç dışı yetenekleri bu deneyler için incelenmiştir. Bilim dünyası ise temkinli yaklaşır. Çoğu uzman, astral seyahati doğaüstü bir fenomen olarak görmez. Bunun yerine beynin uykuyla uyanıklık arasındaki kısa anlarda güçlü ve gerçekçi halüsinasyonlar yarattığını söylerler. Uyku felci yaşayanlar, beden dışı deneyime çok benzeyen olaylar yaşarlar, gözlerinde ışıklar görür, hareket edememe hissi yaşarlar. Lucid rüya deneyimleri, yani bilinçli rüyalar, insanların rüyada olduklarını fark ettiklerinde kendi dünyalarını yaratmalarına olanak tanır. Ancak bazı raporlar, astral seyahat yaşadığını iddia eden kişilerin çevrelerindeki detayları doğru şekilde tarif ettiğini gösterir. Bu durum, bilimsel açıklamaların tamamen yeterli olmadığını düşündürür ve konuyu hala gizemli kılar. Astral seyahat kimileri için ruhsal bir keşif, evrenin sırlarını anlamanın bir yolu. Kimileri içinse riskli bir deneyim, kontrolsüz yaşandığında korkutucu olabilir ve kabus benzeri durumlar ortaya çıkabilir. Bazı insanlar bedenlerine geri dönemeyeceklerinden korkar, bazıları ise karanlık varlıklarla karşılaştığını iddia eder. Yine de, tüm bu farklı anlatımlar bir noktada birleşir. Astral seyahat, ister gerçek bir yolculuk olsun, ister beynin yarattığı bir illüzyon, yaşayan kişiler üzerinde derin ve unutulmaz bir etki bırakır. Büyük soru hala geçerliliğini koruyor. Astral seyahat gerçekten başka boyutlara açılan bir kapı mı? Yoksa beynimizin bize oynadığı ustaca bir oyun mu? Eğer ruhumuz gerçekten beden dışına çıkabiliyorsa, bu ölümden sonraki yaşamın bir kanıtı olabilir mi? Yoksa tüm bu deneyimler, insan beyninin karmaşık bir yanılgısından mı ibaret? Belki de asıl gizem, bu sorunun cevabını ararken yaşadığımız deneyimlerde saklıdır. Siz ne düşünüyorsunuz? Astral seyahat gerçek bir yolculuk mu, yoksa sadece zihnin yarattığı bir yanılsama mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.